Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Uzun zamandır bir Netflix belgeseli incelememiştim. The Crime Scene, The Vanishing at Cecil Hotel oldukça kaliteli bir Netflix yapımı. Zaten Netflix bu belgesel işini çok iyi yapıyor ya. Daha önce de örneklerini gördük. Yani dizi gibi, film gibi belgeseller sürükleyici. Yani kimi dizilerde, nice filmlerde falan olan başarısızlığı belgesellerde yok. Belgeselleri aşırı kaliteli. Bu da onlardan bir tanesi. Öncelikle kesinlikle tavsiye ediyorum. Hikaye Cecil Hotel diye Los Angeles'ta böyle gayet merkezi konumda olan bir otelin çevresinde gerçekleşiyor. Bize buradaki bir kaybolma hikayesini, 21 yaşında Kanada'dan gelen, tek başına gezen bir turistin kaybolma hikayesi etrafında şekillenen bir hikaye anlatımı veriyor bize. Sadece bu hikaye değil, bir yandan da bu otelin geçmişindeki bazı işlenmiş, içeride işlenen suçları, ölümleri, intiharları, otelin çevresindeki evsizleri, uyuşturucuları, hapisten çıkmış insanları vesaire, yani bütün o bölgenin ne durumda olduğunu da bize gösteriyor. İnanılmaz güzel kaliteli yapmışlar. Yani merakla izliyorsun ve bir de yani daha günümüze yakın tarihlerde geçtiği için, 2010'lu yıllarda geçtiği için bu tarz bir olaya sosyal medyanın etkisini de gösteriyor. Yani YouTuber'lar da olayı çözmeye çalışıyor. Polisin halka açıkladığı bir takım videoları falan deli gibi dünyanın her yerinden YouTuber'lar inceliyor, ediyor. Onlar da yorumlarda, teorilerde bulunuyorlar. Gidiyorlar, hatta yerinde çekim yapmaya çalışıyorlar vesaire. Ve sadece dizi bize bu bir cinayet hikayesi vesaire böyle bir şey göstermiyor. Bir yandan da sosyal medyanın nasıl bir linç malzemesine, linç grubuna dönüşebileceğini de gösteriyor. Yani yargısız infazların ya boşu boşuna suçsuz insanları da hayatını ne kadar bozabileceği tarafını da gösteriyor. Yani bir yandan Los Angeles'taki bir takım toplumsal problemleri, bir yandan ana hikayemiz olan bir kızın kaybolma hikayesini, bir yandan da sosyal medyanın bu tarz durumlara nasıl etki edebileceğini, yargısız infazın nasıl hayatları felç edebileceği konusunda da alt metinlerde birçok şeyi bize göstere göstere ilerleyen müthiş bir yapım. Yani merak ederek izliyorsun o polislerin hepsi, röportajlar, şunlar bunlar, oradaki gerçek kişiler vesaire çok kaliteli. Bu korkunç zengin belgeseli vardı ya, yani en az onun kadar iyi. Hatta ondan bile iyi denilebilir çünkü bunda çok güzel bir merak unsuru var. Merak ederek izliyorsun. Ve bu merakın içerisinde kendin de teoriler oluştururken bu da inanılmaz, bu YouTuber kısmının, sosyal medya kısmında inanılmaz süper komplo teorilerin oluştuğunu da görüyorsun. Yani çok uç noktaya kadar teoriler üretilebilmiş. Yani sana zaten aslında bunları göstermek istiyor. Yani hikaye belli aslında. Çok net bir hikaye ama ne komplo teorileri var, neler neler var. Bunlarla bezeli çok harika bir belgesel. Açın gece izleyin. Hepsini zaten bitirirsiniz. 4 bölümden oluşuyor. Sürükleyici, kaliteli.
Evet, üzerine fazla diyebileceğim bir şey yok. Spoiler olmaz, tek bir şey daha söylemek istiyorum. Yani çünkü belgeselin spoiler olmaz derim her zaman. Ya death metalci adama çok ayıp ettiler ya. Vallahi o esas hikaye aslında kızın birinin kaybolması, yok onun psikolojik sorunları falan değil de. Yani death metalci adama yapılan ayıp ya. İnanılmaz bir ayıptı. Gerçekten beni en çok etkileyen kısmı o oldu. Yani kızın ölmesi, yok asansördeki şeyler, bütün bu hikayenin bir filmin kopyası gibi gözükmesi falan filan, yok devlete, polise işin içinde bunlar da işi şey yapmak istiyor, örtbas etmek istiyor falan filan, bir sürü teoriler şunlar. Yok abi, death metalciye yapılan ayıp ya. Yapılan terbiyesizlik yani. Vay be. İzleyin. Çok güzel. Kendinize çok iyi bakın. Kırmızı Koltuğun bir bölümünün daha sonuna geldik. Umarım Netflix böyle kaliteli belgesellerle karşımıza çıkmaya devam eder. Çünkü dizilerden, filmlerden biraz umut kesilmeye başladı ama belgesellerde çok iyi devam ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.